Buyurun buyurun. Sen de bir yanıma geç. Hüseyin Bey.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki makam odasında mazbatasını aldı. Çankaya İlçe Seçim Kurulu imzalı mazbatada, başkanlığımızca 4-5 Kasım 2023 tarihlerinde gerçekleştirilen Cumhuriyet Halk Partisi 38. Olağan Kurultay organ seçimlerinde Sayın Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na 812 oyla seçilmiştir ifadesi yer aldı. Özel'e mazbatasını Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır takdim etti. Başarır, takdim esnasında partimize, ülkemize 85 milyona hayırlı olsun, hayırlı olacağını da biliyorum dedi.
Partimize, ülkemize 85 milyona hayırlı olsun, hayırlı olacağını da biliyorum.
Ardından sözü alan Özel, CHP'nin önceki dönem tüm genel başkanlarına ait fotoğrafların odasında bulunduğunu, Kılıçdaroğlu'nun da fotoğrafına odasında yer vereceğini bildirdi.
Odamda önceki genel başkanlarımızın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten başlayarak İsmet Paşa'nın, Bülent Ecevit'in, rahmetli Deniz Baykal'ın fotoğrafları hep oldu. Sayın Genel Başkanımızın da fotoğrafı bundan sonra odamızda hep olacak. Bu oda İsmet İnönü ile İsmet İnönü'nün odası. İsmet Paşa ile Bülent Ecevit'in orada tarihi bir fotoğrafları var, bu odada seçilmiş. Bu odada bugüne kadar görevimi en iyi şekilde yapmaya çalıştım. 8 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olarak partimi mecliste temsil ettim. Bugün duvarda resimleri bulunan ki Sayın Hikmet Çetin ve Sayın Altan Öymen'in de belli dönemler genel başkanlıkları var. Onları da minnetle anıyorum buradan. Ama bu odada Cumhuriyet Halk Partisi'nin 8. Genel Başkanı olarak mazbatayı almış olmak benim için büyük bir onur.